Doğrulardan kaçış ve yalanlarla barış. Yüzünü asma hemen, ihanete alış. Ortalığa çıkacakla karanlığın abidesi insanların çoğu. Şeytanın fahişesi. En kötü hikayemi kardeşlerim yazdı. İki elini kullandı, derin kuyular kazdı. Nefretleri içinde bozuyorlar puzzle'ı. Hayat bizim için en büyük yazılı. Hepiniz bana olmuş adave. Yürüyen acıları edersin bahane. Ben ölüme değil, ölüm bana koşuyor. Kaybolan gülüşler mutluluğu boşuyor. Acı çekmeyi bırak, bitti dün. Yine sıkıntıyla başladı yeni bir gün. Takip ediyor beni şeytanın gölgesi, korkutuyor beni. Vicdanın ölmesi, kademeli gülüşler. Seni kandırmasın ihanetler yüzünden. Çığlıklar atmanız ihanetin içine, sevgiyi katmanız fikrinizin içine, iblisi almanız yüzünüze gülenlerde türlü türlü oyun var. Türlü türlü oyunlarda acı bir son var. Sormanız yeterdi kardeş nasılsın? Sizin fikrinizse kadir asılsın. Okula git gel, hayatını çürüt. Eğitim kötü değil, hocalar da çürük. İlkokuldan beri temelimiz çökük. Zeki aptal diye sınıf sınıf bölük. Siz yanımda olduğunuzda ben mi kördüm? Mutlu olun yarınıma attınız kördüğüm. 7 yıldır ciğerlerde benim küllüğüm. Menfaatçileri göremedim, bu benim körlüğüm. Silah kurşunu bir kere sıkar,
dost kazığını
daima atar. Avuçlarım kokar sigara ve duman. Dar odamda daralınca açılıyor cam.